Teşekkür ederim tatlışlar. Eğlenmenize bakıyorsunuz, okey? Süleyman Beyciğim merhabalar, mutlu yıllar. Ayşe!
Bebeğim.
Ne haber?
İyiyim hayatım. Her şey çok muazzam, çok şahane.
Ay teşekkür ederim. Geç geç rahatına bak. Geleceğim.
Hiç merak etme bebeğim. Ay tatlım ne diyordun?
Ay, Kutay Bey, Neşe Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk.
Çok şıksınız.
Ya ne kadar istesem de sizin kadar şık olamam.
Aa, <laughs> lütfen geçin istediğiniz yere, rahatınıza bakın. Hoş geldiniz.
Abi, şimdi benim bir tane arkadaş var Kıvanç diye. Hı. Geçenlerde Saint Petersburg'a gitmiş abi. Hı. İnanılmaz diyor oğlum, inanılmaz diyor. Abi kızların suratlar altın oran. Tamam mı? Fizikler tay. Tay diyor çocuk yani. Ya bir fırsatını bulup falan aslında bir kaçmak lazım be. Ha? Kaçar mıyız bir ara?
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merveciğim, vallahi emeğine sağlık. Her şey muhteşem gözüküyor. Yalnız bir şey diyeceğim. Diyorlar ki Oya'ya küçük kardeş çekmişsin. Vallahi Merve ağırlığını koydu diyorlar.
Ee, bundan sonra öyle bazılarının aklı en ufacık bir şeyde kaymaz Pelin'cim, ha?
Hayatım olur mu öyle şey ya? Sen bir starsın. Yani senin gibi kim parlayabilir? Onlar bir yanar bir söner. Senin devrin asla kapanmaz ki.
<laughs> Çok tatlısın.
Ayaz'cığım hadi.
Tamam anne.
Babamsız ilk yılbaşı partimiz.
Biliyorum güzelim. Ama alışacağız. Bak üçümüz bir aradayız. Gidince babanızı ararsınız, tamam mı? Hadi. Hadi pozitif düşün ki bu sene pozitif geçsin lütfen.
Daha ne kadar kötü geçebilir ki? Ay. Hadi madem ya. Üf, çıkalım.
Aferin benim uyumlu kızım. Hadi bakayım Ayaz'cığım hadi.
Bir dakika.
Hadi ablam vazgeçmeden hadi.
Babam gelir alır hediyesini.
Yes madam. Şimdi çıkabiliriz.
Ah, oui monsieur, lütfen çıkalım.
Dur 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 dur. Şöyle al bak sen. Bak böyle çok tatlı.
Elf'e benzedim.
Çok tatlısın ama böyle.
Ama Elf'e benzedim.
Yürü. Tam benim kardeşim. Anormal. Yürü.
Sensin o normal.
Ay yılın en hit partisi olacak bu Mehmet. Senin bildiğin partilere benzemiyor. Çılgınca eğleneceğiz. Nasıl olmuşum?
Harika.
Sen beni bir beğenmedin mi? Olmamış mı kıyafetim?
Yok canım, çok güzel olmuş. Beğendim. Çok güzel.
E, neden somurtuyorsun o zaman?
Ya bu çocuklarsız ilk yılbaşım olacak. Bir Ocak sabahına bensiz uyanacaklar. Kahvaltıda o çığlık çığlığa hediye açma faslını kaçıracağım.
Biz de kendi rutinimizi oluştururuz. Ertesi günde bize gelirler. Hı?
Aynı şey değil işte. Büyüsü kaçar. İdareten olur ancak.
Karamsar olma aşkım. Ben her şeyi halledeceğim. Sen merak etme. Sence trafik var mıdır? Geç kalır mıyız acaba?
Neyse ben uzatmayayım. Hadi. Çıkalım o zaman.
Relax hayatım. Relax.
Evet, hadi bakalım.
Ah! Ay kimler gelmiş? Arzucuğum gelmiş. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız çocuklar?
İyiyiz.
İyiyiz. Hadi Bücürük biz içeri geçelim.
Hadi iyi eğlenin.
Nasılsın?
Ne bileyim bir garip. Mehmetsiz ilk yılbaşı. Çocuklar da işte. Mutsuzlar yani. Öyle.
Aa, çocuklar şimdi mutlu olurlar. Hem gel senin de kafan dağılır. Kalma burada bak sırtını üşüteceksin. İçeri geçelim. Sen çok şık.
Benimle gelsene. Sen neden cevap vermiyorsun bana?
Görüşmek istemiyorum. Söyledim.
Bak ben kol düğmesi meselesini biliyorum. Seni bu yüzden çağırdım. Ya bütün o yalanlar, bütün o hikayeler, olaylar sadece beni korumak için miydi? Senin evine girip çıktım bile kimseye söylemedin sen. Benim başıma bela gelmesin diye mi? Öyle mi?
Öyle oldu biraz.
Ben çok özür dilerim. Yani seni böyle zor durumda bıraktığım için hayatını karma karışık ettim değil mi? Tabii kimseye de bir şey söyleyemedin. Sen çok iyisin. Fazla iyisin sen.
Yok, aslında o kadar iyi değilim.
Neden?
Ya öyle işte. Aslında o kadar iyi değilim. O kadar da temiz değilim.
Yani ne demek istiyorsun yani?
Mesela bu eve taşındıktan bir süre sonra kuş yuvası almıştım.
Üst katta duruyordu. Ya vardı yani asmak için bir kuş yuvam.
Ve sen buna rağmen benimle yenisini yapmak istedin öyle mi?
Bak, demek ki o kadar iyi değilmişim. Duygularım bazen her şeyin önüne geçebiliyor.
Aynı benim gibi.
Hoş geldiniz. Merveciğim. Bak hayatım, kimlerle tanıştıracağım seni. Mehmetcan Bey sitemize yeni taşındı. Bahsetmiştim Merve Hanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Eğleniyor musunuz?
Ben alırdım paltonuzu, zahmet etmeseydiniz.
Ben askı bulamadım da. O zaman sen asarsın. Buyurun. Buyurun Oya Hanım, lütfen.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki
Beyler, ne oluyor?
İş, iş, iş.
Aman iş.
Enver Bey, şirket yetkilisi.
Enver Bey, şirketiniz hakkında devam eden bir soruşturma kapsamında arama iznimiz var.
Soruşturma?
Buyurun.
Hadi.
Hey millet, toplanın, on ikiye az kaldı.
E hadi herkes gelsin. Herkes gelsin. Herkes gelsin.
Vallahi herkes gelsin, saymaya başlıyoruz.
Hadi ya. Hadi o zaman, hadi hadi hadi.
Hadi hep beraber sayıyoruz. Tamam mıdır?
Aynen aynen. On.
Dokuz. Sekiz. Yedi. Altı. Beş. Dört. Üç. İki. Bir.
Serhan'ım. Kardeşim. Serhan Mutlu yıllar.
Ne güzel senin yerine girdim. Allah yine demek ki sen de beraber ikimiz.
Sana da, sana da.
Serhan Aksak.
Buyurun benim.
Şirketinizin adına düzenlenen bir soruşturma kapsamında hakkınızda gözaltı kararı var. Bizimle geliyorsun.
Ne oluyor?
Şirket dediler.
Bunu burada yapmanız şart mı?
Resmen herkesin göz önünde aldılar adamı ya.
Büyük rezillik.
Şekerim ben söyleyeyim, Merve artık insan içine çıkamaz. Mümkün değil yani.
Durumu pek parlak değil. Nitelikli dolandırıcılıktan suçlanıyor Serhan Bey.
Serhan nasıl?
Sağlık durumu iyi. Bir sıkıntısı yok. Koğuşa aldılar.
Biz suçlu muyuz peki şimdi?
Araştırılacak. Tabii bizi zorlu günler bekliyor. Bugün bir Ocak olduğu için resmi tatil, ortalık biraz sessiz. Yarın daha detaylı bakacağız duruma.
Anladım. Teşekkür ederim, sağ olun.
Parkelere damlatmıyoruz değil mi? Duvarlar ıslak, dikkat edin lütfen. Onda kırılacaklar var. Aşkım çok güzel oluyor evimiz.
<laughs> Güle güle otur hayatım.
Ya sana inanmıyorum. Gidip sitenin en güzel evini bize mi aldın sen? Ama bak söz veriyorum. Bu evin hakkını vereceğim. En güzel partiler bu evde olacak.
Hadi bakalım.
Bundan sonra bize hiçbir şey olmaz anneciğim. Sen bu evde gerçek bir prenses olarak büyüyeceksin.
Anne bak babam ne almış.
Mila'yı parka götüreyim mi Merve Hanım?
Hayır. Evden dışarı çıkmak yok bugün.
Şey, markete gidecektim.
Market falan da yok. Kimse evden dışarı çıkmıyor. Bütün perdeleri kapat. Çabuk. Hepsini kapat.
Ayşe.
Ah Arzu.
Ne oluyor?
Merve evde besbelli. Arabası da yerinde ama kapıyı açmıyor. Kaçıncı çalışım bu?
Anladım. Bir de ben deneyeyim, haber veririm size, olur mu?
Peki madem. Görüşürüz.
Görüşürüz. Merve.
Merve içeridesin biliyorum. Açar mısın kapıyı? Lütfen açar mısın kapıyı? Bak çok merak ediyorum seni. Ne oldu ne bitti onu da merak ediyorum. Ne olur konuşalım. Aç şu kapıyı. Bak benim de anlatacaklarım var. Belki bir yardımım dokunur. Ne olur kabul et. Hani kardeşlik biz? Ben sana her zaman açtım kapıları. Lütfen. Kırılıyorum lütfen. Açar mısın şu kapıyı? Ya destek olmak istiyorum sadece. Ne olur bak yanımda kimse yok. Tek başımayım. Açar mısın şu kapıyı lütfen? Hadi üzme beni.
Serhan sen ne halt ettin acaba ya? Benim paraya bir şey olmamış olsa bari.
Günaydın.
Günaydın bebeğim.
Hadi başlayalım. Çok acıktım.
Başlayalım.
Ver hayatım. Afiyet olsun.
Belocuğum. Bak ben bu Serhan için çok üzüldüm ya. Gerçekten. Merve desen kim bilir ne haldedir şimdi. Senin bence bir gitmen gerekir. Bir destek olman gerekir.
Gidemem.
Niye gidemiyorsun canım? Bu kız senin sister'ın sonuçta. Gidip yardım amaçlı.
Kapıyı açmaz ki.
Ya niye açmasın kapıyı Allah Allah? Öyle bir şey olabilir mi? Niye açmasın kapıyı sana?
Ay, ben Merve'nin kodlarını biliyorum hayatım. Hem canıma susamadım. Bir de ortada bir rezillik varsa şimdi bize de sıçrar. Hiç gerek yok. Sessiz kalmak en hayırlısı.
Anladım.
Sen yemiyor musun?
İyiyim.